Bu ne? Maket. Şunu alalım. Sen de yandaşım ol benim ya. Biraz zaman öldürmeyi ha, falan filan. Ha, anlat bakayım. Neyse. Bir daha anlat ya. Ne diyor? Kuzey illerinin meşhur bir soyundan geliyorum. Bir derebeyinin kızı bir diğerinde eşiyim. Kocamın yanında çarpışa savaşta ve barışta onun eşi oldum. Ancak ben daha anne olamamışken kocam vebadan öldü. Eskiden de vebadan ne çok ölüyormuş millet ya. Kocam bir varisin yokluğunda topraklarının yönetiminin bana geçeceğini açıklamıştı. Ancak adı derebeyinin başına kadın. Oldu. Bak işte kadın erkek eşitsizliği varsa ordunun karşısındayım abi. Sizi dürüstçe çarpışarak veya para kazanma imkanı verebilirim diyeceğiz. Tamam gel. Hizmetiniz altında savaşacağım ama uyarım benden yakacak çer çöp getirmemi ya da yemek pişirmemi istersen sonuçlar hoş olmaz. Başkası senin adına çer çöp getirip yakacak yemek pişirir falan olunca bir sıkıntı olmuyor da neyse. Gel bakayım. 500 dinar istedi, ver. Yanında şeydir ya. Buna bir de şey de veririz. Birkaç bir şey de veririz. Şuradan ayrıl. Bir saniye geliyorum. Evet geldim, kusura bakmayın. Şu köye doğru bir gidelim. Buradan gönüllü 5 tane, iyi güzel. Ha ben şeye hiç bakmadım. Grubumdakiler terfi edeceğim. Ha yandaş kadın var. Çiftçi var. Beygir yayası. Kergit kargıcısı. Gözcü. Tamam. Neydi? Benim yandaşım. Hı. Bu benim yol arkadaşım. Buna bir şeyler verebiliriz. Dur. Grup şuna konuş diyelim. Neredeydi? Konuş diyelim bir. Ekipmanlarını bir görelim. Şimdi benim elimde bir şey yok ki, buna ne vereceğiz? Neyse tamam. Yağma falan yaptığımda sana şey yaparız. Şuradan da biraz adam alalım. Neyse. Yokmuş. Köy köy dolaşıyoruz bakalım.
Turkuba. Oo ne maaş veriyoruz be. 1000 liraya yakın maaş veriyoruz. Turkuba'ya doğru yollanalım bakalım. Bunlar ne? Ulan birinin şeyine mi girsem, himayesine falan mı girsem ki? Burada handa adam var mı bana uygun? Bana uygun adam aranıyor. Aha. Kiralık kılıç. Kaç kişisiniz? Gel, kiralık kılıçlar çok sağlam oluyor ya. Kaleye bir gidelim. Buranın lordu nerede lordu? Buranın yok mu başı? Ben Deniz. Hı. Aynen. Aynen aynen. Katılıyorum. Herhangi bir görevim var mı? Al işte. Lan ne mektubu? Ben mektupçu değilim. Ben postacı değilim ya. Yok istemiyorum. Postacı falan tutun. Aynen. O halde artık biliyorsun. -4'e inerse insin. Senden gerekirse savaşırım da. Ayık olacaksın. Şuna bir gidelim. Bunda da bir şey yok. Burada başka ne şeyler vardı? Şöyle yavaştan. Bunlar ne? Aa, çapulcular falan var. Kaç kişi ya o? 12. Kaç? 5.9, 5.1. Çapulcular mı? Çöl haydutlarıymış ya. Ya niye kaçıyorsun abi be? Ah Merrat. Ah Merrat. Hana git. Burada var mı bana uygun adam? Çiftçi var. Keti. Kervan muhafızı. Gel abi. Aynen. Sen ve 5 arkadaşını alıyorum yanıma. Ab. Ab. Nasıl bir isim koymuşlar? Çok düşündürüyorum acaba bu köye bu ismi koymak için. Hop yanımdan kervan geçti. 350'ye ooo. Burada turnuva varmış. Katılalım. Bahis oyna yüzük. Kargıyla bir şey varsa ben öldüm abi. Yok. Yokum ben. Bu ne elimdeki? Bu ne böyle ya? Buna böyle yakından vurabiliyoruz mu da? Aman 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 aman.
Bir tane sapladım şunu ama ölmedi. Öl lan. Aa arkadaş. Bak gene. Abi. Allah Allah. Niye fazla bunlar? Haksızlık ya. Vallahi haksızlığın daniskası ya. Ben anladım ki bunda da iyi değilmiş. Kaç tane var? 26 tane kalmış. Boşa daha çok harcamayalım da. Ata niye zarar veriyorsun? Dibindeyiz, vuramıyor ya. Dur. Bir tur daha, bir tur daha gel. Ay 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 ay. Son anda yırttım ya. Son anda. Hop hoppa. Vurdun mu? Şu önüne doğru şöyle. Şöyle 14 tane kaldı. Ata niye zarar veriyor sürekli bu? Şurada kılıç mılıç vardır, ben gezerken şöyle bakayım da kesin. Bunlarda ne var? Abi git git önümden at ya. İnin. Cida. Ben bir şeyle vuramıyorum ki. Sadece fırlatılıyor. Attan inmeseydim bari ya. Tüh. Allah kahretsin. Ya kendi silahımızı kendimiz seçsek ya. Kendi silahımızı kendimiz niye seçemiyoruz biz? Ne kadar saçma değil mi? Bize verdikleri silahla savaşıyoruz. Kaçaklar benden kaçtılar. Kaçaklara yakışan da oydu zaten. Diye bir söz. Bir insan bir gün şaşar. Kendi sınırlarını aşar. Yağmalandı. Benim bir tane de görevim vardı ha. Şimdi geldi aklıma. Bunlar ne? Kaçak. Hızları kaç? 7.2. Benim hız kaç? Benim hız kaç? 3.6. Hayatta yakalayamayız. Yakalayamayız.
Şimdi ben buraya gireceğim de şu yüzden korkuyorum. Ben şey yaptım bir. Adam limitini son yaptım. Burada bir kaydedelim de oyun o zaman. Sadece kaydet diyelim. Adam limitini ben bir yani savaş büyüklüğünü bir son yaptım. Sonra onu geri düşürdüm diğer şeyde oynadığımda. Bu sığınağa bir girdim, adamlar böyle ürüyormuş gibi. Binlerce adam çıktı karşıma. O yüzden burada da öyle olur diye yani korkuyorum. Galaxy Tab 3 yapan çocuk diyor ya, korkuyorum yani. Bir sürü adam da çıkabilir. Girelim bakalım. Çıkarsa da dediğim gibi kaydettim. Oradan çıkarım. Oyuna hiç dokunmam, kaydetmem. Bakalım. Benim adamlar nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyorum. Şu an nerede olduklarına dair hiçbir fikrim yok. Hatta o da böyle bir yerde yani. Böyle bir sığınak tarzı bir şeydi. Yani onlar deniz yağmacıları mıydı? Tam hatırlamıyorum, yoksa onlardan böyle. Siz ne yapıyorsunuz? Hepsi bug'a girdi. Böyle bir şey olamaz. Buraya mı çıkmaya çalışıyorsunuz? Böyle. Zıplayacaksınız abi. Al işte. Bug'a girdiler. Ustam buradan çıkamazsınız. Şuradan dolanacağım. Bak bir tane akıllı var aranızda, görüyor musun? Oraya gideceğim, ben tek başıma savaşacağım o kadar adamla. Sırf siz bug'a girdiniz diye. Ben mecbur muyum ya? Siz oraya doğru bakarak gidiyorsunuz. Belli orada adamlar da. Hiç ok taşımıyor muyum? Hem benim bir ton okum vardı ya. Nasıl ok taşımıyorum? Sattım mı okları, ne yaptım? Buna uygun ok yok galiba. Yanında yazı çıkması hoşuma gitti ha böyle. <laughs> Buna uygun ok taşımıyorum ben büyük ihtimalle. Bizimkiler gene orada bug'a girdi büyük ihtimalle. Bak oradalar. Bir şey atıyor bak, taş atıyor. Allah seni kahretmesin. Lan gelsenize buraya. Allah Allah. Ben ölürsem var ya bitiririm. Ben niye atla giremiyorum ayrıca bunların sığınağa? Gel direkt gel, düz gel. Benim adamlar gelecek de bana yardım edecek de. İyi bak. <laughs> Nasıl yuvarlanıyorlar bak. Hay. Aman. Hala yuvarlanıyor adam ha. İşte böyle indirirler adamı. Nereden geliyor hala taş? Gel. Gel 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 gel. Armut gibi gel gel.
Başka? Var mı lan başka bana yan bakan? Bir de şu tarafta mı ne gidiyordu? Bak oradakiler halletti benimkiler. Ne oluyor? Bana bir yerden bir şeyler geliyor hala. Ha orada hala varmış adam. Ben demin görmedim mi acaba vardı da? Yoksa hani sonradan çıkıyor onlardan mı? Erkek sen oku bırak da gel lan. Benim adamlara ok atarsın ha. Ben senin o yüzüne vurdum var yüzüne. Ok alayım biraz. Alamıyorum. Alamıyorum. Ok taşımıyorsun diyor gene bak. Hoba. Geldi, ben bütün adamları hallettim. Ondan sonra gelin bakalım siz. Siz nasıl adamsınız ya? Ben size o kadar para maaş ödüyorum. Benim peşimden gelin diye. Beni koruyun kollayın diye yani. Böyle yalnız bırakın diye ben sizi tuttum yani. Ayıp ya. Bu ne, nasıl indi ya? Bak şu bir izliyor şey yani Türk filmlerinde olur ya. Biri döverken biri izler. Şey yani biz deriz. Hoba ikimiz kazandık lan gel. Hoba hoba zıpla zıpla. Aynen. Oo. Vay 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 ganimete bak. Sakat binek binek bınak. Sakat binek atı. Bu dursun. Savurma 28 diyor. Yok. Eğilmiş yok mu kullanılıyor bunun için? Zararı eksik. Buna hiç bilmiyorum da neye kullanıldığını. Bu artı 8 artı 14 bendeki. O zaman gerek yok. Bu neydi ki? Bozdoğan. Tamam bunları satarız. Allah bereket versin. 10 numara para. Bakayım bir. 3329 dinarım var. Terfi edilecek olan var mı? Var mı terfi edilmek isteyen? Bunlar tecrübe kazandıkça terfi edebiliyoruz. Artık şu şeye bir şeyler verebilirim. Nerede? Bunu da gerçi bu neyse benden sonra olsun bu. Bununla bir konuşalım. Şu ekipmanlarını bir göreyim ben senin. Nelerim var? Ha, sana bir tane kask. Artamış al. Sana bir tane at. Al. Sakat makat ama idare eder. İdare edeceksin artık ya. Bu ay elimiz biraz sıkışık. Artı 14. Ver lan onları bana. Diyecektim benimki de aynı.
Ha, sana bir tane kılıcım var senin. Bir tane kalkan, hangisi daha iyi? Direnç 8 diyor buna. Benimkindeki kaçtı? Aynı 79. Hız 96. Tamam. Bak benim kendi kullandığım kalkandan veriyorum sana. Yani emin olabilirsin. Artı 30 artı 10. Buna başka bir tane de bıçak vereyim sana. Bıçak bıçak. Başka ne vereyim? Ne vereyim abime? Sen bunu kullanabiliyor musun? Sen de mi kullanamıyorsun? Tamam, şimdilik bu kadar. Ben elime geçtikçe sana veririm, tamam mı? Ben kullandıklarım eskiyenleri ben sana veririm yani. Şöyle bir gidelim. Şu Narra'ya bir gidelim. Narra'nın yolları taştan. Bu ne? Aha. Gel lan. Abi bunlar da çok hızlı be. 6.8 koşuyor. Benim kara askerlerim çoğunlukta olduğu için yavaşlar biraz. İdare edeceğiz. Şu gözcüyü de alayım hizmetime. Daha büyük hizmet edemem mi? Aa, ben şeyin sınırına ulaştım. Gel bir. Bak. Raporlar. Grup büyüklüğü. 57 adam bulundurabiliyorum. Bu nerede karakter? Liderliği biraz arttıralım. Arttıramıyoruz. Güzel. Aferin. Tövbe tövbe. Dur, cerrahlığı bir tane arttıralım. Şu mühendisliğe vereyim 2 tane. Biraz karizmatik olalım. Zeki olalım. Tekeli silahlara yüklen yüklen yüklen. Tamam. Şimdi hala alamıyorum değil mi? 56 mı? Niye 56'ya düştü? Benim görevim neydi ya? Korkak Barmus bilmem neyi. Şu köy hala şey mi? Ha yok. Bunu da bir görevi de bir halledelim ya. Bir su daha içeyim. O görev de yarım kalmasın. Adam ayıp olmasın. Adam bekliyor ya. Daha günümüz var ama. Ayıp yani. İç hamurun içinden geçtik. İç hamur muydu? Iş. Nasıl okunuyorsa artık. Gir. Heh. Gönüllü top bir tane aldım. Tamam. Köy merkezine gir. Şimdi bu genelde şey de oluyor bu katiller şeyler. İşte köyün dışında bir evde böyle tırsak tırsak beklerler orada genelde. Orada pusarlar. Bir de şey böyle neydi, gergin görünüşlü adam falan yazıyor. Dış tarafında olabilir. Böyle evlerin köye bakmayan yamacında oluyorlar genelde ya da ayrı bir ev oluyor. Şöyle arayalım da. Bir tane şey arıyoruz usta. Yardımcı olabilecek var mı?
Aha burada. Gergin mi görünüyorsun lan sen? <laughs> Ateş yakmış bir de. Mangal mı yapıyorsun birader? Hiç bizi çağırmıyorsun. Ne istiyorsun diyor. Katil arıyorum bu eşkale. Sen bu eşkale uyuyorsun. Anlamadım bayım. Ben kimseyi öldürmedim. Sanırım beni biriyle karıştırdınız. O halde kılıcını indir. Eğer masumsan korkacak bir şeyin yok demektir. Şimdi komşularına gideceğiz ve hikayeni soracağız. Eğer hikayeni doğrularlarsa kendi yoluma gideceğim. Hiçbir yere gitmiyorum dostum. Dostum mu? Bugün dövüşmek zorunda kalacaksın. Sorun değil fakat gerçekten de kellenizi almam gerek mi diyelim. Ne yazık ki sebebini anlayamayacaksın mı? Şimdi adaleti sağlamak için geldim diyoruz. O it herif mi senin? Ağzını kırarım lan. Sen kime it herif diyordun? Gel buraya. Dur şu şeyi bir deneyim. İyi. Bu oklar bunda işe yarıyormuş. Sana kafadan gireceğim bak. Cüneyt Arkın vuruşu. Senin canın niye bu kadar fazla? Ulan ben ne savaşlar gördüm. Sen beni öldürebilir misin? Bir görev tamamlandı. Hop. Tamam. Atım orada kalmıyor. Benimle geliyor. Tamam ayrıl. Neyse bir de gidip adama söyleyeceğiz mi? Ne diyor? Konuşup ödülünü al. Lord Kumipa. Kumipa. Karakterlerden Lord Kumipa. Nereye şeylik yapıyormuş? Lord Kumipa. Bu şekilde bulmuyoruz. Lord. Dur. Kumipa. Ha sen buraya sahipmişsin. Oraya doğru gideriz. Orada çevrede insanlara sorarız ya. Nerede bu kardeş diye. Buraya doğru gel bakayım. Yolda gelirken sorarız. İlla ki söylerler yerini zaten. Lord Kumipa'nın nerede olduğunu. Yanımdan ne geçti öyle benim ya. Haydutsa çok üzülürüm var ya.